Sayın Müdürüm, kıymetli öğretmenlerim ve değerli arkadaşlar. Atatürkçü Düşünce Derneği'nin genç bir üyesi olarak burada sizlerle birlikte olmaktan büyük gurur ve mutluluk duyuyorum. Bugün biz gençler olarak Atatürk'ün hayatta en hakiki mürşit ilimdir sözüne uygun olarak bilimi, aklı ve çağdaşlığı rehber edinmeliyiz. Eğitimde, sanatta, teknolojide ve hayatın her alanında ilerlemeyi hedefleyerek Cumhuriyetimizi daha güçlü ve daha çağdaş bir geleceğe taşımak için çalışmalıyız. Atatürkçü düşüncenin temelinde yatan demokrasi, insan hakları ve eşitlik ilkelerini savunarak toplumumuzda adaleti ve sosyal adalet gibi konularda duyarlı olmalı ve bu değerleri her zaman korumalıyız. Bu duygu ve düşüncelerle Atatürk'ün bize bıraktığı mirasa sahip çıkacağımıza ve onun yolunda ilerleyeceğimize olan inancımı bir kez daha vurgulamak istiyorum. Şimdi ben de sizlere soruyorum arkadaşlar. Beraber sahip çıkacak mıyız? Söz mü? Teşekkür ediyorum.